Buradan mı gideceğiz? Aga ben nereye geldim ya? Daha demin evdeydim. Arkadaşlar az önce evde uyuyordum. Sonra böyle bir yere geldim. Yani geldim dedim, uyandım. Böyle bir yerde uyandım. Baksanıza nereye gideceğim? Ucu bucağı belli değil yani. Umarım yolu buluruz. Işığa doğru gidersek yolu bulacağımızı tahmin ediyorum. Çünkü çok labirent labirent labirent. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Buradan mı? Hayır, buradan değil. Durun bakalım, şu ışıklar var ya, şu yanan ışıklar. Onları bir takip edelim bakalım. Nereden gideceğim? Beni uyuz etti bu arada gerçekten. Sizinle uğraşmak zorunda mıyım? Aa, burası mı? Yok, burada değil. Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım vallahi, çıldıracağım vallahi. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aa, yolu buldun mu lan? Hı. Aa arkadaşlar yemin ederim buldum. Sanırım buradan. Bu kapı yani çok hoş gözükmüyor. Neyse hadi gidelim. La la la. Hop. Otopark sanıyorum burası. Araba var mı hiç? Yukarıda bir böyle bir merdiven gördüm de. Araba var mı hiç burada? Buradan bir yukarı yol var. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bu ışık niye böyle yanıp sönüyor lan? Oh shit. Arkadaşlar ben niye böyle bir yerde uyandım ya? Hani az önce evde uyuyordum. Şimdi böyle bir yerde uyandım. İnanılmaz ya. Ve buradan nasıl çıkacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Yardım edin bana ya. Buradan mı çıkacağız? Demek buradan. Yolu buldum sanırım arkadaşlar. Dönüp dolaşıyorum, aynı yere geliyorum arkadaş. Bir saniye, bir saniye. Bu bir tuzağı mı acaba? Bu bir. Olabilir mi? Şuradan gidelim. Ya abi gidemiyorum ki bir yere. Her yer aynı ya. Baksanız arkadaşlar her yer aynı ya. Burada bir ışık yanıyor. Zaten buradan gelmiş. La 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 la. Üf, sıkıldım ha. Nereden çıkacağım lan? Şuradan devam edelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle yolu bulacağız ve sol tarafa döndüğümde kapıyı göreceksiniz demiştim. Evet. Ama arkadaşlar yukarıda da bir yol var. Oradan gideceğiz ya da buradan gideceğiz. Ya oradan gideceğiz yani ya da buradan gideceğiz yani. Yorumlara yazın. Yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Açalım bakalım.
Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber.
Bir sürü kapı görüyorum ama ben burayı açacağım. Ama burası boş. Burayı açalım. Bu ne ya? Bütün kapıları açtığımda aa, burada bir tane çift kapı var. Burası olabilir mi?
Sanki
Lan burası neresi? Yine aynı yere çıktık arkadaşlar ama burada farklı bir... Aman tanrım. Aman tanrım. Hemen ilerliyorum arkadaşlar. Burada bir tane daha kapı buldum. İnanılmaz. Sanırım çıkışa doğru ilerliyoruz. Ananı. Lan ben...
Denied.
Lan. Neyse açıyorum. Hop. Şimdi 3 tane kapımız var. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar yani bu ışık niye yanıp sönüyor ya? Buradan gidemiyoruz demek ki. Şuradan gidelim. Buradan gidiliyor mu? Burada bir yatak gibi bir şey var. Bu ne alaka şu an yani? Arkadaşlar ben buradan çıkıyorum. Vallahi içim daraldı ya. Buradan çıkmam lazım artık benim ya. Artık çıkmam lazım ya. Bayağı da acıktım. Karnım acıktı yani. Burada o kadar vakit geçirdim ki. Koşuyorum sabahtan beri yani. Acıktım arkadaşlar. Bir de buradan... Bura nere lan? Burayı kapat. Arkadaşlar karnım acıktı. Bir hamburger falan yesem kendime geleceğim. Buradan ilerleyelim. Burada bir tane ışık gibi bir şey. Oo, bunu sevdim. Lan. Onu açtığımda burası açıldı. Bakın. Kapılar mapılar bir sürü burada. Bu ne ya? Lan hapishaneye düştüm. Aa, arkadaşlar hapishaneye düştüm. Beni kurtarın lütfen arkadaşlar. Kurtarın beni, hapishaneye düştüm. Şaka şaka. La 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 la. Şimdi oradan çıktık, buraya geldik. Yine labirent gibi bir yerdeyiz. İnanılmaz yani. Bu labirentten de nasıl çıkacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle buradan. Hop. Hop. Hoppa Gangnam Style. Bu ne lan? Kapı var burada. Çık çık bitmiyor lan, yoruldum. Oh yoruldum. Çık çık bitmiyor lan. Arkadaşlar bakayım ne kadar yürümüşüm. Yuh. Ne kadar yürümüşüm. Aman tanrım. Aman tanrım. Wow, burayı sevdim. Burası güzelmiş. Bu ne? Bir şey yazmıyor. Tabela koymuşlar, bir şey yazmıyor yani. Artık eve gitmem lazım. Beni eve götürün. Lan lan lan, ne oluyor, ne oluyor? Aman tanrım. Burası neresi? Tekrar Backrooms'a düştük arkadaşlar sanıyorum ki. Burada biraz uyuyabilir miyim? Uyuyamıyorum ya. Çok yoruldum. Bak yine aynı yere geldik arkadaş. Neyse ağaç falan var burada. En azından güvenli bir yer gibi. Ananı satayım. Güvenli bir yer dedim. Karşıma çıkana bakın ya. Arkadaşlar. Karşıma çıkana bakın ya. Bir sürü kapı var. Şuradan girebilirim belki de. Uhu.
Abi yok, hiçbirinde bir şey yok ya. Aha. Bu neymiş ya? Burada da bir kapı var. Her yerde kapı var. Burada değil, her yerde.
İstersen seni kurtarabilirim küçük adam.
Oh be, oh be. Sonunda buldum kapıyı. Yuh. Yuh artık. 1, 2, 3. La! Bu ne ya? Eve gitmem gerekiyor, eve gitmem gerekiyor. Aa, pasta pasta lan. Arkadaşlar bir tane mum gibi bir şey buldum. Bu arada bu ne lan? Hemen buradan çıkmam gerekiyor. Hemen çıkmam gerekiyor. Sağdan mı? Hayır, nereden çıkacağım? Arkadaşlar bilmiyorum. Gerçekten çıldıracağım artık. Gerçekten çıldıracağım artık ya. Nereden çıkacağım bilmiyorum. Her yerde pasta var. Her yerde pasta var. Aha. Bu ne lan? Bu pastalardan birazcık yiyebilir miyim?
La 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 la.
Buradan nasıl geçeceğim abi ben? Buradan geçemem ki. Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor, boyum. Hop. Kırayım mı ben bunu? Ne yapayım? Onu kırarsam olmaz ki ama, değil mi? Neyse, ben burayı çok sevdim. Bu pastalarla ömür boyu vakit geçirebilirim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Pastaları yiyeceğim ben. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.